Mücahit, kızlar nerede?
Kayıp.
Kayıp mı? Nerede? Nasıl kayıplar? Aha, biri burada.
Kendisi arkanda.
Şapkanı takmış, bak bak. Zümrüt neredesin? Zümrüt. Bak bak bak.
Ulan bir fare geçti.
Buldum seni. Hadi bul babanı, neredeymiş? Bul. Çabuk çabuk, bak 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 neredeymiş? Git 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 git. Git ileri, buralarda yok, başka yerlere bak. Neredeymiş arkadaşlar, neredeymiş acaba babası? Bu taraflara bak bir de. Leyla, baba nerede? Baba nerede? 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 Aa, buradan geldi ses. Zümrüt. Bu tarafa gel, bu tarafa. Zümrüt, bu tarafa. Gel gel gel. Zümrüt. Nerede? Aa, hakikaten nerede baban? Aa, aa gel gel Zümrüt gel. Gel gel gel. Leyla bırak beni. Nerede? Zümrüt, Zümrüt. Zümrüt gel yanıma. Buldu. Koş, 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 koş.
Sobe yapsam sobe sobe saklanmaya nerede?
Koş, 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 koş.
Neredesin? Neredesin?
Leyla, abla nerede? Gel. Neredeymiş abla? Nerede, nerede? Zümrüt, neredesin?
Sobe çıkıyor nerede?
Tamam. Zümrüt çık, Zümrüt çık. Ebe sobe yap. Koş, koş, koş. Baban gitti, koş. Koş, koş, koş.
Lan?
Koş. Aferin sana.
Vay seni, vay seni.
Koş Leyla sen de.
Hadi bir.